Esnekliğin karşıtı ne biliyor musunuz? Duygusal katılık. Bazı insanlar çok katıdır. Mükemmelliyetçilik hem iyidir hem kötü. Neden? Mükemmelliyetçilik eğer duygusal esneklik yoksunluğu olduğunda kişinin hayatını ızdıraba döndürür. Çünkü bir plan yaparsınız yüz birimlik, doksan dokuzu doğru olduğunda, biri tam olmadığında o kişi ızdırap yaşar. Program yapamaz bir şey kusurlu olduğunda. Ama duygusal esnekliği olan kişi mükemmelliyetçi olmakla birlikte o yüzde birlik payı bırakır ve oradaki aksaklığa uygun bir yanıt verir. Tepki değil. Onu öfkelenip bağırmaz. Niye böyle yapıyorsunuz demez. O aksaklığa doğru, akıllıca bir yanıt verir. Bununla ilgili küçük bir metafor anlatmak istiyorum. Bir restoranda, benim de böcek korkumu bilirsiniz hocam. <laughs> Bir restoranda bir böcek giriyor. Ee, bütün misafirler, yani işte oradaki e, ne denir? E, bulamadım. Uzun zamandır restorana gitmedik ya. <laughs> Hocam.
Müşteriler, misafirler.
Müşteri diyemedim. Düşünebiliyor musunuz? Repertuardan silindi. Bütün müşteriler işte korkuyor, çığlıklar, büyük bir böcek uçuyor vesaire. Yaptıkları şey aslında bir tepki veriyorlar. Değil mi? Bir böcek uçuyor. Ama oradan bir garson sakinlikle geliyor. Böceğin üstüne bir şey atıyor, bir bez. Onu tutuyor ve böceği öldürmeden dışarı atıyor. Garsonun yaptığı şey o ani gelişen duruma akıllıca bir yanıt vermektir. Ama orada müşteriler çığlık atmaya devam edenler olabilir. Bu bir tepkisel davranıştır. Şimdi bu olay artık bitti arkadaşlar. Ben şunu söyleyeyim. Bu sınav tarihi öne çekilir mi? Bunu günlerce konuşsak ikna edelim. Bunlar olmayacak bence. O yüzden de orada böcek geldi. Ona çığlık atmak işlevsel değil. Bununla uğraşmayın artık. Şimdi akıllıca bir yanıt vereceğiz. Böcek neyse üstüne bir örtü, bez, peçete atıp onu önemli olan dışarı atabilmek. O strese işte dışarıda yer vermek artık.